Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dream League 2019 oynuyoruz arkadaşlar. Trabzonspor'la ikinci bölümümüz arkadaşlar. Arkadaşlar kanala like atın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara Dream League'de hangi takımı yapmamızı isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Ertan Topçu'ya abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Well, the players can't complain about the atmosphere. It is absolutely buzzing here. The next 90 minutes should be captivating. He showed a bit too much to the opposition there. They want it back.
Arkadaşlar Instagram hesabım Timurhancan1. Takip etmeyi unutmayın.
Can he finish it? Tossa, Foster, great stop. Corner kick now. They're waiting in the box, hoping for a good delivery. Corner taken long. Good defending.
Arkadaşlar iki maç atacağız.
Determined challenge there. Striker's ball. Well timed and good defending.
Günlük 3-4 video gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar kanala like atın. O kadar şey yapıyoruz arkadaşlar.
To the keeper, cleared forward by the goalkeeper.
Uğraşıyoruz. Kanala abone olun, like atın arkadaşlar. Çok uğraşıyoruz videolara. Ve videoya hangi nasıl desem hangi oyunlar içerik gelmesini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Abubakar, good save by the goalkeeper. Spot, there's an opening here. He dribbles the ball forward. Can he finish it? Abubakar.
Abubakar ve gol.
It's in.
Birinci golünü attı Abubakar.
And that is a fantastic goal.
Durum 1-0.
The players have finished celebrating and we're back underway. Here's Pereira. Oh, well timed. Long ball then. Foster. Safety first. Sends it long. Played short by the keeper. The defender could be in trouble here. Pulls the trigger. Oh, the keeper beaten.
Of!
What a finish!
Arkadaşlar müthiş bir gol.
Oh, we all thought that was off target.
Müthiş bir gol.
It managed to go in by the woodwork and a great finish.
Bir bakalım bir daha gol arkadaşlar. Anderson Talisca'dan müthiş bir gol geldi. Durum 1-0.
The score 2-0.
Mı 2-0'mış arkadaşlar, pardon.
The next goal will prove to be decisive. Oh, determined challenge there. Played back to the goalkeeper.
Aboubakar.
Geri Medel. Geri Medel.
Moving down the flanks here.
Geri Medel. Ortası. Cenk vurdu dışarıya. Rovaşatasını vurdu. Top dışarıya çıktı.
Get it on now.
Ve ilk yarı arkadaşlar.
Chance for the managers to do their work.
Arkadaşlar gerçekten videoya çok uğraşıyoruz.
They're ahead.
Abone olun ve like atın.
All that can change. They'll have to work hard to keep their lead.
Hangi takımı yapmamızı isterseniz takımımızı yazabilirsiniz aşağıya yorumlara.
Here's Tosun. He must score, surely. That is a fantastic goal. That was really well taken.
Durum 3-0.
Here's how they did it. Goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
Trabzonspor 3, Watford 0.
And this really was an opening here.
Cenk vurdu ve gol.
Nice finish there.
4-0. Cenk Tosun.
What a fantastic goal. It means a lot to the player and should give him the confidence to grab more. It's with the striker. He's unstoppable with the ball. Oh, determined challenge there.
Gökhan pasını verdi Abubakar. Abubakar koşuyor.
Striker's ball.
Abubakar pasını verdi. Cenk.
Striker's ball.
Cenk çekti mi vuramadı. Hayır.
Oh, he did really well there.
Abubakar kaptırdı.
Good defending. This is Dini.
Talisca koştu, alamadı topu. Şimdi orada
They're winning. Need to defend well here.
Watford tehlikeli geliyor.
This is Dini. Oh, determined challenge there.
Pepe. Pepe kurtardı yine ya. Şimdi Cenk Tosun koşuyor.
And with the defender now.
Yanlış bir pas. Abubakar dışarıya.
Target, and what a play.
Abubakar.
Forward from the keeper.
Şimdi orada Gökhan.
Chalobah. It's with the defender now. He showed a bit too much to the opposition there.
Gökhan Gönül koşuyor. Gökhan. Gökhan.
Moving down the flanks here.
Pasını verdi. Orada Cenk.
And he stayed on straight on Especially today.
Cenk vurdu ve gol. 5-0. 75. dakika 5-0. Cenk Tosun hat-trick.
Look at that one again. So we're off again here.
Şimdi orada
Oh, he did really well there.
Medel pasını verdi.
Here's Quaresma.
Quaresma. Quaresma pasını verdi. Cenk.
Here's Tosun.
Cenk. Cenk ilerliyor. Cenk.
Work there.
Çekti. Cenk Tosun. Cenk. Cenk. Cenk vurdu ve gol.
And he shoots. Simply
6-0. Cenk Tosun 4. golünü attı. Durum 6-0.
Let's see what difference the change makes.
Trabzonspor 6. Watford 0.
It's becoming a bit embarrassing for the opposition here. Yet another goal from this brilliant player, Aboubakar.
Cenk kaptı topu, pasını verdi. Abubakar. Abubakar.
Great dribbling.
Abubakar. Abubakar vurdu, kaleci.
Aboubakar, good block there.
Arkadaşlar videoda Türkiye futbol şey yapmıştık arkadaşlar maçını.
Böyle Türk oyuncu, böyle Portekiz, nasıl desem, Rusya takımlarını yapacağız arkadaşlar. En iyi hangi takımı çok gol atıyorsa en iyi o takımdır yapacağız arkadaşlar. Aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce hangi takımla başlayalım diye yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Ertan Topçu abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalına abone olun ve yorumlara hangi içeriklerde oyun oynamasını söylerseniz söyleyin arkadaşlar. Like atın. Görüşürüz arkadaşlar.